Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, koronavirüs tabii ki öncelikle sağlığımızı etkiliyor ve on binlerce vatandaşımız hasta ve maalesef çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. Vatandaşlarımız tabii ki başta sağlığı için kaygılı ama inanın ondan belki daha büyük bir kaygı daha var bugün, özellikle yoksullarda. Yoksullar bugünlerde en çok ekmeğiyle, işiyle, aşıyla ilgili kaygılanıyor. Ve maalesef iktidar sağlıkla ilgili olan krizi yeter kadar yönetemediği gibi ekmeğimizle, işimizle, aşımızla ilgili olan krizi de yönetemiyor. Krizden önce zaten 8 milyon vatandaşımız işsizdi ve bu 8 milyon işsize milyonlarca yeni işsiz eklendi. Ve milyonlarca vatandaşımız şu anda herhangi bir geliri yok, elde avuçta olanı da harcamış durumda ve evine ekmek götüremeyecek durumda. Bununla ilgili biliyorsunuz Cumhurbaşkanı bir paket açıkladı. O paketten vatandaşlarımıza yalnızca kolonya düşmüştü. O kolonyaya da herhalde çok az vatandaşımız ulaştı. Bütün dünya devletleri bu krizde vatandaşına evde kal, senin işin, aşın, ekmeğin, temel ihtiyaçların benim güvencemde derken Tayyip Erdoğan vatandaşımıza yalnızca kolonya vaat etti. Bu da yetmedi. Vatandaşın hesabına para yatıracakken diğer devletlerde olduğu gibi vatandaşına IBAN numarası verip onlardan para istedi. İşte maalesef kasada para olmadığının bir itirafıydı. Dün Plan Bütçe Komisyonu'na biliyorsunuz 62 maddelik bir yasa teklifi gündeme geldi. Dün yaptığımız görüşmeler sonucunda anladık ki az önce AKP Grup Başkan Vekili de açıkladı. 14-15 maddelik bir torba yasa teklifi Plan Bütçe teklifinin komisyonunun gündemine gelecek. Değerli arkadaşlar, bu teklifte iki çok tehlikeli madde var. Biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği adı altında işçilerin gelirlerinin bir bölümünü karşılayan bir düzenleme getirilmişti. Yani işçiye, asgari ücretliye 1752 TL ödemeyi vaat eden devlet diyor ki şimdi işten çıkarmayacaksın işçilerini dedi 29 Şubat itibariyle. Şimdi diyor ki yeni kanunla en tehlikeli olarak diyor ki işten çıkarmaları yasaklıyorum. Ama ne zaman? Kanunun yürürlüğe girdiği zaman. Kanun ne zaman yürürlüğe girecek? Ay sonunda yürürlüğe girecek. Yani ay sonuna kadar milyonlarca işçiyi çıkardın ey işveren, bunlar işsiz olarak kalacaktır.
Başka ne diyor? İşte kalan işçin varsa hala diyor, bunları da ücretsiz izine çıkarabilirsin diyor bu yasa. Yani işten çıkarmaları yasaklıyor ama bir yandan bütün işçileri de ücretsiz izne gönderen bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Peki işverenler bütün işçileri ücretsiz izine gönderecek de bu işçiye devlet ne ödeyecek? Arkadaşlar, işsizlik sigortası fonundan bir işçiye ayda 1170 TL ödenecek. Açlık sınırının 2400 TL olduğu ülkemizde işçiyi ücretsiz izine çıkar diyor devlet ve bu işçiye de yalnızca 1170 TL ödeyeceğim diyor. Bu 1170 TL bir açlık ücretidir. Bu 1170 TL bir sefalet ücretidir. Ve bu açlık ve sefalete de milyonlarca vatandaşımız daha katılma riskiyle karşı karşıya. Bu açıdan bütün vatandaşlarımızı tepki göstermeye çağırıyorum. İkinci çok tehlikeli madde de bu torbada arkadaşlar. Biliyorsunuz, temel ihtiyaç alanları dışında pek çok sektörde faaliyetler devam ediyor. Her gün kameralara yansıyor. İnşaatlarda işçiler 200-300 kişi işçi aynı ortamda çalışıyor. Daracık mekanlarda bir arada yemek yiyor. Daracık koğuşlarda bir arada yatıyor. Ve bu ortamlarda salgın yayılıyor arkadaşlar. Ve maalesef bu konuda da hükümet, iktidar, saray herhangi bir tedbir almıyor. Ve salgın buralarda yayılıyor ve işçiler hastalığa yakalanıp evlerine götürüyorlar ve pek çok vatandaşımız hayatını kaybediyor. Buna işçiler tepki göstermeye başladılar biliyorsunuz. Şimdi bu torba yasada iktidar ne getiriyor biliyor musunuz? Grevi yasaklıyorum diyor. Yani işçi bu duruma dolayı tepki gösterip de greve giderse, işi bırakmaya kalkarsa ben bunu yasaklıyorum diyen bir düzenleme var. Hem işçiyi ücretsiz izine gönderen, hem 1170 TL'lik sefalet ücretine mahkum eden, hem de bunlara tepki gösterirse de grevi yasaklıyorum diyen bir yasa teklifiyle karşı karşıyayız. İşçi düşmanı bir yasa teklifiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. İşte buna hep beraber tepki göstermeliyiz. Biz bunlara karşı arkadaşlar, bütün bu düzenlemelere karşı, AKP'nin verdiği bu vicdansız yasa teklifine karşı HDP'nin yasa teklifini verdik arkadaşlar. Bu yasa teklifinde koronavirüs salgınına karşı ekonomik güvence yasa teklifini Meclis Başkanlığı'na bugün itibariyle sunduk.
AKP'nin vicdansız ve adaletsiz yasa teklifine karşı HDP'nin bütün sosyal kesimleri, işçiyi, emekliyi, esnafı, dar gelirliyi, kadınları, gençleri güvence altına alan yasa teklifini bugün itibariyle Meclis Başkanlığı'na sunduk. Bu yasa teklifini sizlere açıklamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biz de işten çıkarmaların yasaklanmasını öneriyoruz ve yıl sonuna kadar yasaklanmasını öneriyoruz. İşten çıkarmalar yasaklanmalıdır ve bu yıl sonuna kadar bütün işten çıkarmaların yasaklanmasını öneriyoruz. İkinci önerimiz, temel ihtiyaçlar dışında bütün faaliyetler 30 Haziran tarihine kadar durdurulmalıdır. Ve bu süreyi 3 ay daha uzatma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilmelidir diyoruz. Üçüncü önerimiz, salgın süresince işçiler ücretsiz değil, ücretli izine çıkarılmalıdır diyoruz. Dördüncü önerimiz, tüm işsizlere ve 2500 TL altındaki geliri olan bütün vatandaşlarımıza doğrudan gelir desteği sağlanmalıdır diyoruz. AKP'nin önerisinde biliyorsunuz 2 milyon vatandaşa, o da tek seferliğine 1000 TL gelir sağlamak hedefi varken bizler bütün vatandaşlarımıza 2500 TL'nin altında geliri olan veya geliri olmayan bütün vatandaşlarımıza doğrudan gelir desteği sağlanmasını öneriyoruz. Beşinci önerimiz, geliri olmayan kadınlara her ay 2500 TL doğrudan gelir desteği sağlanmasını öneriyoruz. Altıncı önerimiz, salgın süresince Türkiye'de yaşayan biliyorsunuz milyonlarca mülteci var. Bu ailelere aylık 2500 TL doğrudan gelir desteği sağlanmasını öneriyoruz. Yedinci önerimiz, en düşük emekli aylığını biliyorsunuz AKP 1500 TL olarak önermişti. Yani açlık ve sefalet emekli ücreti olarak önermişti. Biz en düşük emekli aylığının 2500 TL olmasını öneriyoruz. Sekizinci önerimiz, bütün çiftçi borçları ertelenmelidir diyoruz. Bakın, gıda kriziyle karşı karşıya kalabiliriz ve çiftçimiz borçlarından dolayı tarlasını ekemiyor. Bütün çiftçi borçları ertelenmelidir ve çiftçi destekleri derhal ödenmelidir diyoruz. Dokuzuncu önerimiz, biliyorsunuz yüz binlerce esnaf ya İçişleri Bakanlığı tarafından ya işsizlikten dükkanını kapattı, kepenkini indirdi. Ve esnaflarımız da şu anda esnaflarımızın da herhangi bir geliri yok. Salgın süresince tüm esnafların doğrudan 2500 TL doğrudan gelir desteği yapılmasını öneriyoruz. 10. önerimiz, salgın süresince bakın bankalara olan borçlar ertelendi ama kimlerin ertelendi? Şirketlerin, patronların borçları ertelendi. Oysa şu anda milyonlarca, 10 milyonlarca vatandaşımız bankalara bireysel kredi kartı, bireysel kredi borçları var. Bunlar ertelenmedi. Bütün vatandaşlarımızın bireysel kredi kartı ve bireysel kredi borçlarının salgın süresince faizsiz olarak ertelenmesini öneriyoruz.
11. önerimiz salgın süresince tüm kira ödemelerinin ertelenmesini öneriyoruz. Ancak bazı vatandaşlarımız yalnızca kira geliriyle geçiniyorsa hazineden bu vatandaşlarımıza da doğrudan gelir desteği verilmesini öneriyoruz. 12. önerimiz elektrik, su, doğalgazın, telefon ve internetin salgın süresince ve hatta salgından sonra da yasa teklifimizde öyle ihtiyaç sınırına kadar ücretsiz olarak bu hizmetlerin verilmesini öneriyoruz. 13. önerimiz asgari ücretin vergi dışı olmasını öneriyoruz arkadaşlar. Asgari ücret vergi dışı olsun ki dar gelirliler bu anlamda bu zor günleri çok daha rahat geçirsinler. Gençlerin biliyorsunuz 6 milyon gencin Kredi Yurtlar Kurumu'na borcu var. Kredi Yurtlar Kurumu'na olan gençlerin bütün borçlarının silinmesini öneriyoruz arkadaşlar. Son olarak da 16-15. önerimiz, biliyorsunuz özel sağlık kuruluşları bu dönemde de vatandaşlarımıza faturalar kesiyordu ve vatandaşlarımız bu anlamda zorlanıyor. Özel sağlık kuruluşları da zorlanıyor. Biz sağlığın kamusal bir hizmet olarak verilmesini öneriyoruz ve radikal bir öneri olarak tüm özel sağlık kuruluşlarının kamulaştırılmasını öneriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, bu 15 maddelik koronavirüse karşı tedbirlerle değerli arkadaşlar bütün sosyal kesimler güvence altına alınmış olur. Bütün sosyal kesim. Emeklisi, işçisi, işsizi, dar gelirlisi, kadınlar, herkes güvence altına alınmış olacak. Şimdi bu diyecek ki şimdi biliyorum az sonra belki soru gelebilir bu anlamda, komisyonda bunu görüşeceğiz yarın. Diyecekler ki arkadaş sen bunları veriyorsun da bunun kaynağı nerede diyecekler. Öyle değil mi? Bol keseden istiyorsun, bunun kaynağı nerede? Ben 2 milyon vatandaşa yalnızca 1000 lira verebiliyorum. O da tek seferine verebiliyorum. Senin paketinde en az 20 milyon vatandaşa doğrudan gelir desteği vaat ediyorsun. Hem de 1000 lira değil, 2500 TL vaat ediyorsun diyorlar değil mi? Ben ne diyorum? Evet, bunun aylık maliyeti 20 milyon vatandaşımız olsa 50 milyar lira. Bu salgın 4 ay sürse 200 milyar lira. Diyeceksiniz ki bu kaynak büyük. Ancak arkadaşlar bu 200 milyar TL kaynak var. Yok değil, var. Nerede var? Bütçede var. Eğer iktidar tercihlerini değiştirirse, bütçe tercihlerini değiştirirse bu 200 milyar TL kaynak yalnızca bütçede var. Yani saraylara artık kaynak aktarılmazsa, yandaşlara kaynak aktarılmazsa, silahlara giden kaynaklar durdurulursa bu 200 milyar TL kaynağı bütçeden sağlayabiliyoruz. Bu yılki güvenlik harcamalarımız 200 milyar TL tutacak. Eğer daha barışçı politikalarda içeride ve dışarıda daha barışçı politikalar sürdürürsek en az 100 milyar TL tasarruf ederiz. Saray örtülü ödenekle beraber 20 milyar TL harcıyor. Bu kaynağın çok büyük bir bölümü israfa gidiyor.
Saraylara, yazlık saraylara, kışlık saraylara gidiyor. Bunu kesersek 20 milyar TL tasarruf edebiliriz. Yandaşlara 40 milyar TL ödenek gidiyor. Bu 40 milyar TL'nin de büyük bölümü israftır. Buradan da tasarruf edebiliriz. Aynı zamanda da işsizlik sigortası fonunda 130 milyar TL var. Bu da bu kara günler için kullanılmalı. Bu çerçevede bu 200 milyar TL'nin de kaynağı var arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeyim değerli basın emekçileri. Bizler işten çıkarmaların yasaklanmasını istiyoruz. Ücretsiz izine hayır diyoruz. Sefalet ödeneğine hayır diyoruz. Zorunlu olmayan işlerin derhal durdurulmasını istiyoruz. Ve şu anda işsiz olan, açsız olan, geliri olmayan tüm vatandaşlarımıza da devletin görevi olan doğrudan gelir desteği verilmesini öneriyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorunuz varsa alabilirim. Yoksa teşekkür ederim arkadaşlar.